Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mega Tower oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Tower. Arkadaşlar Tower mı? Tower mı? Tower zor demek. <laughs> Zor anlamayın ha. Zor. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün işte şey yapacağız. Bugün ben şey yapacağım. Dur. Şunu iki level yapmayı düşünüyorum. Birleştireyim. Güçlü oldu. Evet, daha da güçlü. Arkadaşlar arkadaşım Joe'du geçmeye çalışıyor. Çünkü Megator benden önce başlamadı. Sonra başladı ama çünkü ona bir tane hediye geldi. O hediyeden dolayı bir sürü hediye hediye aldı. Bundan ne yapak? Bizi geçti. Ben de işte uğraşıyorum. Param da çok olmuş. Bir açtık.
Şebir uyandın mı? <clears throat> Bak ben de arkadaşlarla video çekiyorum. Arkadaşlar Şebir uyanmış. Şey günaydın. <laughs> Şey günaydın de.
Ben
<clears throat> Ta yeni uyanmış yazık. Ana bunlar değişmiş mi?
Hı.
Ya ne güzel ben şey yapıyorum neyse. Bu ne lan? Ha kutular pardon. Uf çok şey var arkadaşlar. Hemen ben bunları açıp geliyorum. Hmm, tam da aç. Her şey abo bizim krallara özgürlerim. Bizim modacı tasma buluruz biz. Öyle bizim şuna tasma bulduk. Şimdi ama şu bizimkine bir tane tasma bulmamız gerekiyor. Öyle bizimkine şuna bir tasma bulacağım ben. Tasma. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Hoppala. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Devam ediyoruz. <clears throat> Biliyor musun şu canlar? Ha.
Ben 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 de ben de ben.
Ben de.
Hadi be, hadi ben uçum. Başardım ya. Başardım.
Ah. Dur bir şey. Bakayım. Ya bu. Bunları ben tam dur.
Çık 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 çık.
Tamamdır arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. İlk şunları alalım.
Hatırlanır deniyor sonra.
Tamamdır arkadaşlar. Şunları da açacağım. Sonra gideceğim.
Celtik.
Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, ben ben arkadaşlar, ben şu içtim.
Evet.
Orada o yaptım. Yani. Uyup şuraya ne kırdım.
Chat'te kimse bir şey yazmamış.
Hı.
Demiş olur.
Hı.
Şu adamın.
Adam seninle kitini kırsın.
On. Dur buna da bir sahip bulalım.
Hı.
Şu olur. Şu yakışır buna.
Şöyle çıkarım.
Şunu biraz güçlendirelim.
Ay bir şey olacak bir şey.
Titan'ı birazcık güçlendireyim. Evet.
Bye bye.
Bunu da tamam o zaman arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Her zaman gibi mutlu olun ve iyi kalpli olun ve bye bye.
Bye bye.
O bi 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 bye bye.